Entelektüel bir adam ülkesinde yüz yirmi bin camiyle temsil edilen, dikkat edin, toplam okul sayısının iki katı,
Hastane sayısının sekiz katı falan herhalde.
felsefe kulüplerinin, kütüphanelerin kaç katı demiyorum.
Kat be katı.
Böyle bir ülkede ben entelektüelim ama ben bu din işiyle falan uğraşmam derse ona entelektüel değil dangalak derler. Onun için sizi tebrik ederim. Dört defa okudunuzsa
Dört ayrı meal okudum yani mukayese edebilmek için.
güzel bir şey. E neyse onu bunu dört defa.
E, mukayese etme şansım olsun. Arapça bilmediğim için.
Dört defa okudunuz. Evet. Demek ki Kur'an da zaten bunu istiyor. Beni okuyun diyor. Kur'an kelimesini bilir misiniz? Adı Kur'an. Okunacak şeyleri toplayan kitap demektir.
Kır'adan, ikradan.
Kelimenin kökü o. Bir defa okuyun. Bir okuyun bakalım. Şimdi ben dindarım diyen, aslında dindar olan evvela ibadet olarak Kur'an'ı okur. Kur'an'ı okumayan bir adam Müslümanım diyemez. Çünkü hiç ibadet etmemiş demektir. Ben hem ibadet ediyorum diyecek bir adam hem de Kur'an'ı okumamış olacak. Bu yalan. Çünkü temel ibadeti Kur'an'ın okumaktır. Özellikle Kur'an'ı okumaktır. Bir adam namaz kılmadan Müslüman olur. Kur'an okumadan Müslüman olamaz.
Evet.
Temel ibadet odur.
Yani oku da ister müsbet ister menfi yorumla.
Ona karışmam ben. O senle Kur'an'ın ve Allah'ın arasında.
Yanlış yorumla, doğru yorumla.
Şimdi Kur'an da bunu söylüyor. Diyor ki, hak Rabbinden gelir, gelmiştir. İsteyen inanır, isteyen inkar eder. Ama bir defa bir oku.
İnkar etmek için bile okumak lazım.
Oku, gayet tabii. Oku, neyi inkar ettiğini bilmemek de insanlığa ihanet değil mi?
Bambaşka bir cehalet.
Bakın, neyi inkar ettiğini bilen adamdan kimseye zarar gelmez. Çünkü o samimidir, öyle inanıyor.
Tabii. Araştırmış.
Ama ben Müslümanım diyecek adam Kur'an'ı okumamış. Kur'an'ın temel ibadeti okumak. Ben entelektüelim diyecek ve mesela Türkiye'de din istismarından, dinin sömürü aracı yapıldığından, insanların Allah ile aldatıldığından, benim kitaptan sonra o da girdi vokabüleriye. Bunları söyleyecek, bunlardan şikayetçi olacak ama Kur'an'ı hiç okumamış olacak.
Canım sadece dinde değil, bu her şeyde var. Adam ben kapitalistim diyor, Marx'ı bilmiyor. Yani neyi inkar ettiğini bilmiyor.
Okumayacak. Yani
Ya da ben Marksistim diyor, Adam Smith'i bilmiyor.
ben şeye söyledim.
Fatih Altaylı'ya Allah selamet versin. Aynı kurumlarda da çalıştık. Hürriyet'te, ben Hürriyet'te yirmi yıl yazdım aralıksız. Oradan. Sonra Habertürk'te müdürdü. Ben orada yazdım ve program yaptım. Siz Kur'an'ı okumadınız dedim ama benimle şimdi ben dünyanın Kur'an meselesinde uzmanlığını tescil ettiği adamlardan biriyim. Sadece Türkiye'nin değil. Şimdi benimle program yapacaksınız. Merkezi malzememiz Kur'an. Nasıl olacak dedim bu. Hocam dedi beni çökerttin, ben dedi okuyacağım, bir daha programı okuyacağım, okumuş geleceğim dedi. Öyle de yaptı. Şimdi ben Müslümanım diyor adam, Kur'an'ı okumamış. Ben entelektüelim diyor ve dinin aldatma aracı yapıldığından, sömürü aracı yapıldığından, saptırıldığından, e, kullanıldığından şikayet ediyor, Kur'an'ı okumamış.